Merhaba arkadaşlar. Ben bugün tabi Ramazan, oruç tutuyor hepimiz. Ve ben de bunu bir saat kolaylaştırmak istiyorum. Hem bir de telefonumun numarasını da girmiş olurum YouTube'a. Neyse. İşte ondan sonra belki bir saat kala ha, açarsınız, izlersiniz, yemeğinizi yersiniz. Neyse, bir saat boyunca oyun oynayacağım zaten. Neyse. Bye. Neyse hadi. Başlıyorum. Valla önüme çıkan oyunu indirdim. Bu harika tabii. Bunu ben kendim istedim diye indirdim. Dem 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 dırırım dem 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 dırırım dem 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 dırırım. Git. Ücretsiz paket aç. Şimdi a. Ücretsiz paket için aç. Reklam. Yani zaman lazım. Ücretsiz paket. Ne? Bum, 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 bum. Dın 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 dın.
Maksimum ben ve benim mantıkın çalışması. O sırada e, aklımda bile artık reklam vardır. O sırada video çekmeye çalışıyorumdur. Çıkan şey. Hayır, ücretli paket şu. Dur ses de. Hmm, neden, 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 neden? Dülülü, dülülü. Dülülü, dülülü.
King, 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 king. Dem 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 dem. Ya da on beş dakika yapayım aynen. Evet. Annem kızar yoksa. Sen on bir saatte
Next, next, next. Next, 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 next. Next, next, next.
Maksimum beni izleyen kişi. Makine açmak istiyorum. Hmm.
Okyanus bir çamur.
YouTube'un içinde YouTube izleyeceğim. Hedef görüldü. Üçüncü klasör.
Bak anlaşma çok basit. Ne yapacağım? Ben buradan vagona güç verdiğimde vagonun yönünü değiştirmek için bir şansın olur. Yönünü değiştirmezsen bir kişi değiştirirsen üç kişi ölecek. Seçim senin. <laughs>
Çalıştırabilirsin.
Yanlış anladın galiba. Dördüncünün orada olması. Bak anlaşma çok basit. Ben buradan vagona güç verdiğimde vagonun yönünü değiştirmek için bir şansın olur. Yönünü değiştirmezsen bir kişi değiştirirsen üç kişi ölecek. Seçim senin. <laughs> Oğlum, oğlum niye gülüyorsun lan?
Çalıştırabilirsin.
Doktor bey, dedemin durumu nasıl?
Maalesef dedenizi kaybettik.
Ne? Dedem öldü mü?
Yok beyefendi, bildiğiniz kaybettik. Dedeniz hastaneden kaçmış. Ameliyat olacağım diye korkudan kaçmış yani.
Doktor bey, dedemin durumu nasıl?
Şuna bak.
Japonya'daki atıştırmalıklar paketlerin üstündeki resimlerle birebir aynı. Bunun bir rastlantı olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat aslında öyle değil. Japonya'da neredeyse her şirket paketin üstünde görünen ürünün içindekiyle aynı olmasına çok dikkat ediyor. Görüntülerinin yanı sıra boyutları, hatta desenleri bile neredeyse her zaman uyuşuyor. Çünkü uyuşmadığı zaman tüketiciyi aldatmaya çalışmaktan dava edilebildikleri için Japonya'daki atıştırmalıklar paketlerin üstündeki resimlerle birebir aynı. Bunun
Kapıya yavaş vur demiş. Hadi gelin deneyelim, bir kapıya yavaşça vuralım. Tabii ki şakaydı arkadaşlar. Önce çalıştırmam lazım. Şu şekilde çalıştırdım. Bakın yavaş vursam bile çok güzel ve optimize bir şekilde gidecek. İzleyin. Gördüğünüz gibi tertemiz. Kapıya yavaş vur demiş.
Üf, analar neler doğuruyor be. İşte yavrum takılalım mı?
Olur, takılalım.
O- olur mu? Şey ben bu kadar biliyorum. Üf, analar...
Kendi alan adınız ve markanızla Gmail
Önüne bir tepsi baklava geldiğinde ortasından yiyeceğim bir dilim yanlış tercih. İyi bir usta malzemeyi her ne kadar eşit yaysa da tepsinin şeklinden dolayı her zaman kenarlar daha çok fıstık yer, daha çok sade yağ çeker. Bu da kenarları daha lezzetli yapar. Bir dilim ortadan, bir dilim kenardan yiyin, aradaki farkı anlayacaksınız. Önüne bir tepsi baklava
yetmiş iki bin beş yüz doksan sekiz, yetmiş iki bin beş yüz doksan dokuz, yetmiş iki bin altı yüz. Neredeyse bitti sayılır.
Tüm ailem senin eline düştü. Tüm karpuzlar sende. Ne istiyorsun karpuzlardan?
Ama sen çok zor.
Hayır, beni parçalama.
yetmiş iki bin beş yüz doksan sekiz, yetmiş iki bin beş yüz doksan dokuz, yetmiş iki bin altı yüz. Neredeyse bitti sayılır.
Tüm ailem senin eline düştü. Tüm karpuzlar sende. Ne istiyorsun karpuzlardan?
Ama sen çok zor.
Hayır, beni parçalama.
yetmiş iki bin
Aldığım şeye bakar mısınız? Yani bir ışın kılıcı aldım. Ama da denemek için beni takip etmeyi unutma. Bir defa ışın kılıcı deneyeceğim. Bir saniye. Niye bu köpürüyor? Lan nasıl? Aa, lan. Ya bu. Ya, ben bir gerizekalı.
Maksimum benim şans.
Ya ben bunu ışın kılıcı diye almıştım. Oha. Çok çıkıyor. Ben böyle daha çok eğlendim. Aldığım şey.
Evet, dondu.
Bu gördüğünüz
Donduğuna göre artık oyun oynamaya dönebilirim. Beş. Döner döner oh döner. Hoş geldin bu nefis döner. Lokmada tatlı bir sefer. Yeni seni bekler döner. Ha, tek burada hazır ol der. Tavuklarına fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder. En güzel tat, en güzel oyun. Her lokmada başka yolun. Efsanesi hep seninle. Dünyada zafer gönlünle.
Şimdi
Başla tadını çıkar. Her seviyede lezzet arar. Burada zafer kazan. Döner efsanesi ile mutlu kal. Döner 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 döner. Döner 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 döner. Döner döner.
<laughs> Fazla zor. Ay ay ay. <laughs> Ay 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 ay. Ay.
Ne istersen.
Işık hızında düz. Ama dur bekle. Patateslerim çok hızlı piştiği için o kadar hızlı pişiyor ki senin yetiştiğinde hemen pişmiş olup sana hemen bir tane döner yapabiliyorum be. İki döner, beş tane de ayran. iki milyon altı yüz kırk sekiz bin yedi yüz yetmiş yedi tane döner istiyorsunuz. Ben hangisini yetiştireyim? Yallah Suriyeli geldi. Döner efsanesiyle mutlu kal. Sporcu bile benden döner yiyor. Döner yiyen sporcu. Evet, dönerle alacağım o paraları. Döner lazım çünkü.
Tabii ki.
Tam bir saniyenizi alacağım.
Sorun değil.
Teyze gelene kadar. Paranı ver, paranı, paranı. Haydi şimdi git. Al, bu da sana hediyem.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado. La journée est finie. O dia.
Aa, vakit geçmiş bile, neyse. Haydi görüşürüz. O bir bölümde görüşürüz yani. Haydi bay bay.